Merhaba, ben Aybike. Bugün seninle parasempatik sinir sistemini aktive ederek nabzını düşürmeye, zihnini dinginleştirmeye yardımcı olacak bir çalışma yapacağız. Hazırsan başlayalım. Şimdi rahat bir pozisyonda otur ve gözlerini kapat. Bir elini karnına, diğer elini de göğsüne koy. Egzersiz boyunca burundan nefes alıp ağızdan nefesi vereceğiz. dört sayıda alacağız, yedi sayıda nefesi vereceğiz. Şimdi karnına doğru burundan nefes al. Al, iki, üç, dört ve ağzından nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve tekrar nefes al. iki, üç, dört. Ve tekrar nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefes alırken karnının genişlediğinden emin ol. Ve nefes verirken ise yavaşça indiğinden ve tekrar nefes al. bir, iki, üç, dört ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok güzel. Her nefes alışında ve verişinde daha da rahatladığını ve daha da gevşediğini hisset. Ve her nefes aldığında huzuru, neşeyi, mutluluğu içine çektiğini ve nefes verirken sana ait olmayanları, seni yoran, korkutan, üzen, tedirgin eden her şeyi nefesinle verdiğini hisset. Nefes alıp verirken göğsünü ve omuzlarını hareket ettirmediğinden emin ol. Sadece diyaframını kullan ve burundan tekrar nefes al. bir, iki, üç, dört ve ağzından ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve devam et. Nefes al. bir, iki, üç, dört ve ağzından tekrar ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve devam et. Her nefesi çektiğinde, her içine çektiğinde tekrardan o huzuru, dinginliği içine çek. Ve her nefes verdiğinde kaygıyı, endişeyi bıraktığını imgele. Huzuru içine çek, kaygıyı bırak.
Ve her nefes aldığında diyaframının daha da genişlediğini hisset ve nefes al. bir, iki, üç, dört ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve son kez nefes al. iki, üç, dört ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve şimdi yavaşça artık nefesinin doğal ritmine dönebilirsin. Ayaklarını oynat, omuzlarını oynat, ellerini oynat. Vücudunu esnetebilirsin. Ve hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin tekrar. Hoş geldin. Bu huzur nefesi seansını günün istediğin saatinde ihtiyacın olduğunu düşündüğün her an yapabilirsin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kal.